Merhaba arkadaşlar, çok uzun zamandır yine video çekemiyordum. Bugün size verandamı göstereceğim. Tam göstereceğim, çiçeklerimi de sukulentlerimi de demiştim zaten. Aslında burası komple yenilendi ve o videoyu da yayınladım. Hemen yorumların başından izleyebilirsiniz. Çünkü önceki halini bilen arkadaşlarımız vardır ama tekrar hatırlamak isteyenler bakabilirler. Komple fayanslar yenilendi ve küçük dekor yaptım. Henüz e, böyle çok dekor satın alamadım. Hepsi terastaki ürünlerim. Kendi ürünlerim hani. Fakat duvarlara böyle güzel kuşlar, böyle biblolar oluyor. Harika porselen biblolar almak istiyorum. Yani bu duvarlar böyle boş durmayacak. Ama çiçeklik takmayı düşünmüyorum. Çünkü zaten bahçeli evdeyim biliyorsunuz. Çok yerim olacak. Şu an kış dönemi sadece verandamı süsleyeceğim bitkileri koydum. Buraya ayakkabıyla girilmiyor. Halım var. Tertemiz kalıyor. Günlük temizliyorum. Tabii açık olduğu için e, kirleniyor ve çiçeklerimiz olduğu için bizim her zaman e, çiçekleri olan evlerde toz toprak oluyor ama hiç önemli değil. Sabah erken kalkıyorum ve çok güzel temizliyorum. Şurayı şöyle oturma köşesi yaptım. Yeterli sandalyem var. Şimdilik çok yer kaplasın istemedim. Zaten çok yağmur yağış var. Havanın böyle güneşli olduğuna bakmayın. E, aslında eksilere düşüyor ve kırağı çok yüksek. Zirai don yok. Orta derecede zirai don var. Henüz donan bitkim yok. Fakat donabilirler diye tedbir aldım. Kesinlikle sulamıyorum. Bu arada da bu nergizleri doğadan toplamıştım. O videoyu da yayınladım. O kadar uzun süredir burada ki ve hala mis gibi kokuyor. Çok güzel. Bahçe düzenlememi de size çekeceğim arkadaşlar. Yavaş yavaş yapılıyor. Bütün sukulentlerim aslında hepsi bu kadar. Şu an gördüğünüz. Ee, diğer tarafta çiçeklikte güneşten çok çıkmadı ama merdiven çiçekliklerimde çok az böyle klasiklerden birkaç tane var. Onun dışında hiç sukulentim yok. Taşınma aşamasında vesaire biliyorsunuz çoğunu sattım, çoğunu verdim. Şu an sadece bunlar kaldı. Çünkü inşaat dönemi, evin yapım dönemi, taşınma dönemi gerçekten çok zorluk oldu. Bu yüzden de sadece bazı türlerimi bıraktım elimde ama yine tekrardan tabii ki çok fazla sukulent alarak yola devam edeceğim. Şu e, küçük çiçekliği aslında Letgo'dan almıştım. İki yıl önce falan yayınlamıştım galiba. Çok beğeniyordum. Tekrar onu çıkarttım ve getirdim. Küçük evden çıkarttım ve getirdim. Öyle küçük toparlanmaya çalışıyorlar. Dediğim gibi susuzlar. Susuz bitkilerimi de göstereceğim. Bakar mısınız şu güzelliğe?
Bunları keserek tabii ki üreteceğim. Mum çiçeğim var. Annemden getirmiştim. Bayağı oldu ama geç büyüyor. Tabii ki soğuklarda aslında içeride olsa daha iyi ama dışarı alışsın diye. Orada birkaç çiçeğim var. Bu radyoyu da Emre ve Emine kardeşim almışlardı bana. Atölyemi almışlardı o dönem. O kadar keyifli müzik dinliyorum ki burada. Böyle minik minik e, o, müzikler sessiz, böyle daha hani e, slow şarkılar vesaire. Hem de çiçeklerimle ilgilenebiliyorum. Harika oluyor. Şu güzelliğe bakar mısınız? Dediğim gibi susuzlar. Şöyle yaprakları büzüştüğünde susuz olduğunu anlayabilirsiniz. Şu dallarda var. Diğer taraflarda yok. Hiç su vermiyorum arkadaşlar. Çünkü bunları dün diktim. Toparlanacaklar. Su verirsem donabilir. Ayşe Hanım hatırlamışsınızdır. Maalesef soğuktan etkilendi tabii. Aloe veralarım iyi. Donarlar diye korktum ama burası daha korunaklı olduğu için, hani üstü kapalı, aslında ısı oranı daha yüksek olduğu için donmadılar çok şükür. Bir risk aldım. Şu altta şöyle birkaç tane leş kaktüsüm var. Minieram, çok tatlı grapto. Bunları hep tekrardan üreteceğim. Bir tane atlasım var. Kırmızı açıyor, onu seviyorum. Burada da gariplerim. Minik minik bebekti bunlar. Aslında burada biraz büyüdüler. Pembe aşkın gözyaşları. Şu anda baharı bekliyoruz. Şu da Nurcan'ım göndermişti. Susuz şu anda, görüyorsunuz yapraklarından. Ama su verip risk almayacağım. Yani en azından şu eksiler bitene kadar. Burası sabahtan öğlene kadar güneş alıyor. Sonra yanlardan güneş alıyor. Yani balkonum çok müsait. Verandam, bakar mısınız verigatesine? Bu hep böyle coştu, coştu, coştu. Bir sürü de yavrusu oldu. Çok güzel. Bu bisikleti şimdilik buraya koydum. Merdivenler boyandıktan sonra toparlayacağım ana cemposum. Burada da arkadaşlar verigate tesbihle normal tesbih karışmış bence. Bir dal normal tesbih. Çiçeğine bakar mısınız? Mis gibi karanfil kokuyor. Bunu da üreteceğim. Aslında buradaki çiçeklerim şu an az ama hepsinden sıfırdan üreteceğim. Burada da bebekler kendi kendine büyüyor. Albert'in ve e, Paraguayense'nin, bu renklenen Paraguayense'nin bebekleri.
Şu kızım da her yerden yavru verdi. Baharda saksıları tabii ki ayıracağım. Arkadaşlar şu tombiklere bakar mısınız? Katledon ailesinden. Allah'ım Allah'ım. Güneşi sanki burada biraz yetersiz geldi. Yerini değiştirebilirim. Budamıştım, komple budamıştım üstleri. En çok aeoniumlardan korktum. Soğuk vurur mu diye, ama dediğim gibi burası böyle kapalı ve korunaklı olduğu için donmadılar çok şükür. Zaten perde taktıracağım buraya arkadaşlar. Şık bir perde taktıracağım. En azından çok ayazda böyle kapatabilirim. Fakat bizim bitkilerimiz soğuk, serinden hoşlanıyor. Biliyorsunuz güneşten hoşlanıyor. Ziraidon olmadığı müddetçe ve eğer toprağı böyle tıkır tıkır kuruysa hiç korkmayın. Toprağı ıslak bitkiden korkun. Çünkü çürüme öyle başlıyor. Toprak donuyor çünkü ve bitkiyi donduruyor. Şu an hiç su vermediğim için anlarsınız ne kadar susuzlar. Hiç risk altında değiller. Tabii ki en son şu anda eksi iki ve eksi üç gördük. Aslında terasta ben eksi sekiz de görmüştüm. Onda da yine bir şey olmamıştı. Bakar mısınız? Çok susuz kızım. Toprak çok kuru. Ama donabilir diye kesinlikle yine su vermeyeceğim. Susuz idare edebilirler. Hiç korkmuyorum. Su verip öldürmektense bu soğuk günlerde susuz kalsınlar. Zaten toparlanırlar. Şurada saksılar hepsi tekrar düzenlenecek. Burada büyüdüler. Aeoniumlar serinliği, soğuğu, güneşi çok seviyor. Ama çok dayanıksızlar. Ee, ziraidonlara karşı. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Şu koca kızı şöyle göstereyim. Çok tatlı oldu. Büyüdü. Bahar geldiğinde hepsi toparlanacak. Şuraya böyle koleksiyon türlerimden koymuştum. Onları tek tek ayıracağım tabii ki. Ne kadar susuz olduğunu görüyorsunuz. Şurada da aeoniumum çok güzel büyümüş. Her yerinden budamıştım. Şöyle. Arkadaşlar süpürgeme bakar mısınız? Ama çok memnunum. İlk defa çalı süpürge aldım. Elime geçtiği yeri süpürüyorum. Çok memnunum gerçekten. Bunları da dün diktim. Biraz renksizler çünkü güneşsiz kaldılar. Burada güneşe doyacaklar. Şöyle. Afram, Verigate Afram da biraz geç büyüyor ama güzel. Böyle bir köşe oluşturdum. Şuraya da şöyle kırıntılardan koymuştum. Böyle dallardan, budaklardan. Şöyle göstereyim. Gösteremedim. Baharda burada coşacaklar tabii. Dediğim gibi bütün sukulentlerim aslında bu kadar. Çok az birkaç parça bir şeyim kaldı. Onun dışında <laughs> başka hiçbir şey yok. Pardon arkadaşlar. Güzel bir köşe oldu.
Daha da şuraya da bir çiçeklik konacak tabii. Yani zaman içerisinde değişecek. Şu an yeni yapıldığı için bu şekilde düzenledim. Ayakkabılığım da iyi oldu. Eski ayakkabılığım. Ama burada en azından üstüne bir şeyler koyabiliyorum ve terlikleri, ayakkabıları kamufle edebiliyorum. Dağınıklığı çok sevmiyorum. Maalesef şu an bahçede çok ciddi bir dağınıklık var. Ama inşallah toprağın oturmasını bekliyorduk. Oturdu. Bu hafta sonu inşallah nasipse sebze alanlarım komple yapılacak. Bu arada sobamın küllerini meşe odunu yaktığım için komple bahçeye böyle koyuyorum. Oradan dağıtarak sebze ve meyve dikilecek alanlara hepsini böyle dağıtacağız arkadaşlar. Orada bir köşe yapmıştım. Daha önce paylaşmıştım. Eski videolarıma bakarsanız zaten görürsünüz. Şu an hala böyle toprak oturdu. Yağmur yağmıyor. Henüz önümüzde yağmur da yok. Ama toprak şu an taş gibi donmuş durumda. Güneşe bakmayın, aldanmayın. Şu an bir derece ya da eksi biri olabilir. Buralarda düzenlenecek. İnşallah Mart ayı gelmeden önce hem verandam hem bahçem tam oturmuş olacak. Her şey planladığımız gibi gidiyor. Çok şükür arkadaşlar. Size balkonumu göstermek istedim. Süpürge de böyle hani eski inançlarda nazara karşı vesaire konuyor ya, onun için konmuş gibi oldu ama aslında kullandığım için koydum. Böyle dostlar, hepinize sevgiler.